Savcım sen niye yatmadın? Neyi bekledin? Bir şey mi oldu?
Hayırdır, ne bu suratın hali? İlk günün tam dediğim gibi geçti değil mi?
Yok savcım, bir sıkıntı yok da işte. Yoruldum herhalde. Anladım.
Oğlum bak, ben sana uyarılarda bulunuyorsam sana olan saygımdan, sevgimden, sana verdiğim kıymetten yapıyorum bunu.
Biliyorum savcım bana verdiğin kıymeti değeri ama ben bunu hak ediyor muyum? Ondan pek emin değilim, bilmiyorum yani.
Varsa yaptığım bir yanlış, peşin peşin söyle işte.
Yanlış yok da savcım, sanki baştan beri her şey yanlışmış gibi geliyor bana. Yani benim burada kalmam, İstanbul'a gitmiyor oluşum. Benim ne işim var burada? Ben artık gideyim diyorum kendi kendime yani konuşurken.
Ne oldu sabah? Ne güzel. Ateş ediyordun ya sabah. Hayırdır, ne oldu, ne değişti yani? Dürüst çalışmak ağır geldi değil mi? Öyle emek harcamak iş için kolay değilmiş değil mi?
Ya savcım sende de var ya öyle bir şey var ki. Önce insanı böyle yerin dibine sokuyorsun, sonra elini uzatıyorsun. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Gerçekten bu kadar nasıl eminsin benden? Nasıl bu kadar güveniyorsun bana? Ben bile bu kadar inanmazken kendime. Sen nasıl benim yanlışa düşeceğimden bu kadar eminsin? Gerçekten bunu anlayamıyorum yani.
Kendimden biliyorum.
Kendinden biliyorsun derken sen...
yirmi sene önce biri çıkıp ileride sen savcı olacaksın deseydi yüksek ihtimalle önce gülerdim, sonra da bunu söyleyeni döverdim.
Ben bunu sormaya... Bak çekindim ha. Dilime geldi benim şurada otururken ama ben bir, bir soramadım onu. Ba- babanızla mı alakalı yani savcım?
Babamı değil de ben sana köprüden önce son çıkışta nasıl saptığımı anlatayım istiyorsan. Yani sana böyle seni tarif ederken öyle ezberden konuşmuyorum aslında. Senin yaşlarındayken ben de ayağıma taktım o kunduraları. Senin hayatını yaşadım. Aynı şeyleri yaşadım. Aileden kalan bir miras mı dersin, yoksa ne bileyim gençlik ateşi mi, gençlik öfkesi mi dersin? Ne dersen de. Ama işte en nihayetinde belinde tabancayla dolaşan beş para etmez, işe yaramaz bir heriftim yani. Şu an karşında oturan herif öyle biriydi yani.
Mümkün değil, inan, inanmam buna.
İnan.
İnsan çöplükte yaşarken çöplüğün kokusuna alışıyor. Sonra bir mucize oluyor. Hiç tanımadığın bir koku aklını başından alıyor.
Kimin kokusu savcım? Bu yani.
Canan. Benim mucizem Canan. Onu daha ilk gördüğüm an hayatımın devamı olduğunu anlamıştım.
Sen üniversiteyi... Sen üniversiteyi Canan yenge için mi? Savcım?
Tabii onun hukuk yazacağını öğrendiğim gün hukuk fakültesine girmeye karar verdim. Girdim de. Sonra ayrılmadım peşinden. Takıldım dolaşıyorum. Nereye gidiyorsa oradayım. Dibinden ayrılmıyorum. Israr kıyamet hayatına girdim kadının ya. Zorla. Neler yaptım. Neler. Ama olduğum adamdan o kadar korkuyorum ki. Onu ele vermemeye çalışıyorum ki. Oraya adapte olmaya çalışıyorum. O kadar zorlandım ki. Ama Canan için bütün bunların üstesinden geldim. Canan bana yol gösterdi. Benim kurtarıcım oldu. Sonra işte daha kendi beni tanımasına fırsat vermeden tak yapıştırdım evlilik teklifini. Tabii, tabii oğlum. O da seviyormuş beni. Sevmiş demek ki hemen kabul etti o da. İşte böyle oluyor yani insanın hayatında kırılma noktaları oluyor. Benimki de Canan işte. O yüzden çok hassasım Canan'la ilgili. Şu an şu olduğum adamı ben karıma borçluyum ya. Eski karıma diyelim.
Peki şeyi nasıl yaptın savcım? Yani okula nasıl uyum sağladın yani? Üniversiteye yani hani o olduğun kişiden okula geçiş yapman nasıl?
Sen neyi merak ediyorsun? Sen ne yap biliyor musun? Sen benim bu yaralarımı dinle. Öyle işkembeden sallamıyoruz yani. Bizim de var bildiğimiz bir şeyler oğlum. Ha?
Tamam.
Hadi şimdi git üstünü başını değiştir. Duş mu alıyorsun, ne yapıyorsan. Kendine gel, yat uyu. İlk günün hayırlı olsun.
Eyvallah.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da savcım. Savcım.
Ha?
Allah yengeyle seni birleştirsin.
Amin.
Yarın konuşalım.
Benim söyleyecek bir şeyim kalmadı.
Benim var. Yarın sabah.